Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Selam arkadaşlar, ben Sergen. Bugün saklambaç serimizin yeni bölümünü çekiyoruz. Rengar oynuyorum. PBY ekibiyle girdik tabii ki de.
Vatan şuraya gelir misin canım?
Vurma ulan.
Eyvallah.
Oğlum vurma, canım azalıyor sonra. Oğlum gidin lan. Neyse hadi kaçın. Başlayalım. Hadi gidin.
Kaçın la kaçın.
Kaçın lan, geliyor mu?
Kaç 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 kaç.
Oğlum git.
<laughs>
8 gold verdin bana. Su kabiliyetiyle girdim. <laughs> Hadi bakayım. Oğlum pembe vardım elleme. Yakalarsam mucuklarım seni.
Oğlum bir canı kalacak lan.
Kesti pembe vardı.
Ah, ilk bu yakalanacak var ya.
İlk Osman yakalansın ya.
Aha.
Vurdu mu?
Hayır vurmadı.
O da flash attı.
Sen izliyor Flash. Neyse. You get the money.
Wow wow wow.
Şşş, neredesiniz? Afrika'nın çılgın eşekleri. Aha şakoymuş bu. Nereye kaçtın acaba? Hadi gene yırttın, bugün de kaçtın.
Nasıl gördün lan?
Bey, şunu ben stekleyeyim de. 2 tane yem. Şşş, neredesiniz? Çılgınlar. Bu neydi kız? Şşş, fake atma bana.
Oo ya bir. Kaptana fake attı.
Neredesiniz? <laughs> Osman'dan baksam mı acaba? <laughs> Şuralara birileri gidiyor galiba. Buralara yaz günü kar yağıyor canım. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Hack mi açtınız?
Aa, Rededis attın olmadı.
Red'e ben şey attım, bola attım ya. Düşmesin bu. Oo, flash geldi. Oo, Rek'Sai kapana kısıldı. Atlıyor mu? Rengar. Ve First Blood. Tabii adam
Abi E'yi açtım ben yanlışlıkla E'yi.
<laughs> al işte.
<laughs>
W açsan en azından titreşimden çakardın dava.
Aynen aynen abi. Çok <laughs>
Amen.
Abi 5 stack yapmış ayı.
Aynen lan. <laughs> Nereden gördün? Hack var değil mi sizde? Map'i görüyorsunuz.
Abi bizde hack var evet. Wall hack açtık.
Şurada biri var mıdır acaba?
Nerede bunlar acaba ya? Allah'ım ya. <laughs> Ne oldu lan?
<laughs>
Şş, Birgül neredesin? Aha ward attı. Şimdi sen buraya döndün. Yeme beni şimdi. Neredesin?
<laughs>
Allah kahretmesin seni.
Oh, gotta go fast.
Gel gafet, gafet, boom.
İçmeyeceğim anne, sağ ol.
Abim. Abim. Neredesin?
Komodo Hante.
Şş, gel buraya. Hadi Rengar. Ya Rengar çok yavaşsın ya. Çok low'sun Rengar.
Report rengen.
Aha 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 aha. Şş, come on. Osman come on.
<laughs> Bağırış neydi abi?
Bu bu bitches.
Abi.
Orada şakacı bir çocuk gördüm. Şş, neredesin? Ya Osman'dan bakmak istemiyorum bak. <laughs>
Berke ne yapıyorsun abi?
Osman haritada kağıtla kapat.
Abi.
Berke farm yapıyor abi.
O değil, Batuhan nerede lan? Adam 3 gündür yok.
Şurada işte abi.
<laughs> Neredeymiş?
<laughs> Gösteriyoruz abi.
<laughs> Abi burada işte.
Batuhan abi.
Berke düştü gene. Hayır, oraya geçmek yok.
Süper.
What? Abi ben Batuhan'a bakıyordum, hayır.
<laughs> Bu bitches.
Sayılmaz, ben saymam.
Seni görmemiş gibi yapıp şey attım bola.
Abi ben Batuhan'a bakıyordum ama yemin ederim.
O beni ne kadar alakadar eder peki?
Abi Batuhan sınırı geçiyordu çünkü, o daha mı iyi?
Ha.
Gösteriyoruz abi. Ya söyle.
<laughs>
Ya Zeki harbi.
Abi sen yakalandın. Çık.
Ya. Bak kötü şey.
Nerede bu ya?
Easy peasy carameli sepeti bitch.
Terazi lastik. Abi 4 level. What the fuck? Ya Osman şunu niye kestin oğlum?
Oğlum adam lane'in yakınında durduğu için level kasmış.
Peki.
Oo, tuttu. Şaka.
Tamam, işim gücüm yok. Ben bunu mu arayacağım? 4 level olmuş. Tek açmış. Ya Batuhan. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Come and catch me. Bitch.
Git lan.
Abi. Ya ama sayılmaz ya. Nasıl ya? Sergen nasıl görür?
Şey açtıydım, Duru görün. Görmemiş gibi yaptım seni.
Hayır, ben kendime bakmıyordum ki bir kere.
Ağzına sıçayım enişte.
Ya abi sen de benim yerimi gösteriyor. Paladin. Bu ne yapıyor lan burada? Abi bu çocuk. Ya arkadaş ne uğraştırdı ya.
<laughs>
Patates kafalı ya. Öyle yakalarlar diyecek.
Tutmadı, tutmadı, tutmadı.
Oradan nereye kaçacaksın acaba?
<laughs>
Noob. Noob seni. Uza velet. Böyle biter bu oyun işte.
Koşun la koşun.
Şş, gidin lan. Yiyorsanız dive atın.
Hadi hadi atın.
Yürüyün la yürüyün, yürüyün la girin.
Gelin lan. Hepinizi keserim ulan. Abi o sayılmaz şey tankladı.
Osman ölsün tamam, Osman ölsün.
<laughs> Neyse. <coughs> Biraz zevkli bir oldu. Gene zevkliydi ya. Neyse bu videoyu burada kapatalım artık. <laughs> Neyse bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer videonun devamı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Oynamamı istediğiniz hero varsa da yorumda belirtin. Hepinizi seviyorum.
Olmadı bir tane daha girelim.
Hoşçakalın.